Merhabalar, ben Berlinyolu Danışmanlık'tan Bünyamin. yirmi yıl önce geldiğim Almanya'da edindiğim tecrübelerle Almanya'da üniversite eğitimi, yüksek lisans, doktora, dil okulu, meslek eğitimi ve her alandaki denklik süreçlerinde sizin için danışmanlık sağlıyoruz. Almanya'da eğitim almanın fırsatlarını ve bazı zorluklarını çok iyi biliyoruz. Bu sebeple hazırlık ve başvuru süreçlerinin titizlikle yürütülmesinin ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz. Burada yerleşik olmamız ve başvuruları Almanya'dan doğrudan yönetmemiz sizin adınıza işleri kolaylaştırıyor. Siz daha Türkiye'deyken birlikte oluşturduğumuz yol haritası sayesinde Almanya'daki hedeflerinizi hem dil hem de ilgi duyduğunuz branş açısından en verimli şekilde gerçekleştirmenizi sağlıyoruz. Eğitim sürecinizin her adımını potansiyelinize göre değerlendirip Almanya'da size sunulan imkanları realist bir şekilde ortaya koyuyoruz. Ortak kararlarla doğru üniversite ve programı seçip geleceğinizi şekillendirmenize yardımcı oluyoruz. Sizler için Almanya'daki yeni hedeflerinizle alakalı çok doyurucu bilgiler bulacağınız ve aklınızdaki tüm soruları sorabileceğiniz bir webinar hazırladık. Bu webinarda sizin için Almanya'da eğitimle alakalı en güncel bilgilerin yanı sıra çok kıymetli hediyeler de hazırladık. Webinara katılan herkese bir aylık ücretsiz Almanca kursu. Katılanlardan çekilişle beş kişiye Berlinyolu Danışmanlık'tan yüzde yirmi indirimli Almanya danışmanlık hizmeti ve yine çekilişle beş kişiye Deutsch Cafe Almanca kursundan yüzde yirmi indirimli Almanca kursu sunuyoruz. Tamamen ücretsiz olan ve size değer katacak olan bu webinara sizi mutlaka bekliyoruz. Almanya'daki geleceğinizi şansa bırakmayın. Unutmayın, Almanya'da yalnız değilsiniz.